Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle biten ürünlerimi paylaşacağım, yorumlayacağım her zamanki gibi. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Çok hızlı konuştum. Ee, şimdi her zamanki gibi bir sepetim var, bir poşetim var, kenarda ürünlerim var. Yine birçok ürün bitirdim. Hatta bu sefer düşündüm ki bitenler, son bitenler videosundan böyle çok hızlı bir şekilde mi bu video geldi ama gerçekten bir sürü ürün bitirmişim ve yine şeyi düşündüm. YouTube'un bana kattığı en güzel şeylerden bir tanesi sizin için yorumlamak için daha doğrusu istikrarlı bir şekilde ürün kullanıyor olmak. Normalde demek ki yani bir iki sene önce ürünleri açıyordum ama hiçbir şekilde sonunu görmeden farklı bir ürüne geçiyordum. Şimdi tüm bu ürünleri gerçekten sonuna kadar kullanıyorum. Etkisinden emin olduktan sonra da sizinle paylaşıyorum. Bu videoda da yeni ürünler var. İlk defa göreceğiniz ürünler yok ama belki ilk defa yorumlayacağım ürünler var. Onun dışında da her zaman kullandığım yine ürünler de tabii ki var. Ben şöyle sepetimi elime alayım. Poşetimi de alayım. Yeni kullandığım, yani daha önce çok da böyle yorumlamadığım ürünlerden başlayayım istiyorum. Daha sonra zaten her zamanki ürünlerle alakalı yorumlarımı tekrar paylaşacağım sizinle. Şimdi yeni ürünler demişken bu yaz çok da fazla peelinglerden bahsetmediğimi fark ettim. Geçen yaz biraz vücut bakımına takmıştım ve gerçekten çok fazla peeling kullanıyordum. Bu yaz birazcık daha böyle aralıklarla kullanmaya başladım. Şöyle birkaç tane peeling göstereceğim size. Manikür, pedikür peelingleri de var. Vücut peelingi de var içerisinde. İlk olarak Louis Bien'den başlayacağım. E, bu e, yani hem şunda hem bu Mara'nın peelinginde hem de bunda birer kullanımlık daha var. Onu da kullanıp atacağım ama hem birazcık da yapılarını göstermek istiyorum size. O yüzden erkenden videoya yerleştirmek istedim. Bu bana marka gönderisi olarak gelmişti ve ilk kullandığımda e, markalardan gelenlerde sanırım yine bahsetmiştim. Ben e, Roaccutane kullandığım için vücudumda bir hassasiyet zaten vardı ve jilet alerjim de olduğunu düşünüyorum. Bu tarz yağlı peelinglerin, bu tarz böyle tanecikleri çok iri değil ama o yağ ile birlikte böyle hani çizermiş gibi hissettiğim yapıda olan peelinglerin canımı acıttığını düşünüyorum. Yani yaktığını, böyle gerçekten bacaklarımı, kollarımı birazcık yaktığını hissediyorum. E bu da ilk kullanımlarımda benim için öyle olmuştu. Söylemiştim zaten size, öyle hatırlıyorum. Daha sonra Roaccutane bittikten sonra hassasiyetim mi azaldı, jiletimi değiştirdim, onunla mı ilgili bilmiyorum ama yani her zaman kaliteli jiletler kullanıyorum açıkçası. Ya da işte dönemsel olarak bilmiyorum neden kaynaklı. Son kullanımlarımda gerçekten beğendiğim bir peeling oldu. Ama şunu söylemek isterim. Hani bir daha alır mıyım? Vücut peelingi olarak Urban Care'lerin peelingini çok beğeniyorum. Yani ben onun kadar iyisini açıkçası kullanmadım. Sinoz'u da çok öneriyorlar. Onu da merak ediyorum ama aynı yapıda olduğunu söylüyorlar genellikle. Hani çok yağlı peelingleri ben sevmiyorum. Jel kıvamındaki peelingleri seviyorum.
Şu formu maalesef hiç sevmiyorum. E, o yüzden tercih etmem. Manikür pedikür için belki tercih ederim. Onun için gayet güzeldi. Ama vücut için dediğim gibi eğer bir hassasiyetiniz varsa, yani bayağı diyemeyeceğim ama hafif hafif de olsa cildinizi yakıyor. O yüzden çok böyle arada kaldığım bir ürün oldu açıkçası. Kokusu inanılmaz güzel. İnanılmaz güzel karpuz kokuyor. Şöyle bir tane aktüel ürün olarak sanırım almıştık. Mara'nın manikür pedikür peelingini bitirdim. Ben bunu çok seviyorum. Manikür pedikür peelinglerinde en başarılı ürünün Mara olduğunu düşünüyorum. Vücut peelinginde değil ama manikür pedikürde gerçekten en başarılısı. Şöyle yine birkaç kullanımlık var. Bunlar manikür pedikür için gerçekten çok güzel. Acayip güzel yumuşatıyor. Şunu kapatayım. Acayip güzel yumuşatıyor. Ee, çok güzel duruyor yani manikürünüz, pedikürünüz. Ee, süresini uzatıyor daha, daha doğrusu. O yüzden onu kesinlikle alabilirsiniz. Şöyle bir tane de Görkito'nun manikür pedikür peelingini bitirdik. Ee, ben Görkito'nun bazı ürünlerini çok beğeniyorum. Bazı ürünlerini hiç beğenmiyorum. Ee, bu da ilk olarak böyle kokusunu falan beğendiğim bir ürün olmuştu ama e, biz annemle birlikte çok sık bunları kullanıyoruz, bu tarz ürünleri. Mesela annem hiç beğenmedi. Hani ben yine indirimde vesaire alınabilir buldum. Annem kesinlikle mesela Mara'yı beğeniyor ve şöyle bir karşılaştırdığınızda etki olarak Mara'nın etkisi daha uzun sürüyor gibi geldi bana. O yüzden yine hani böyle çok uygun bir fiyata inerse belki alabilirim ama onun dışında herhalde bir daha almayacağım ürünlerden bir tanesi oldu. Sadece kokusu güzel ama yapı olarak dediğim gibi Mara çok daha önde benim için. Ya da Beaulis'in de ben peelingini çok beğenmiştim. Manikür pedikür peelingini, ona da bakabilirsiniz. Nedense hani Görkito'nunkini çok çok şey yapamadık, beğenemedik. Hemen şöyle farklı ürünlerden bir tanesini göstermek istiyorum. Jele'nin çift fazlı makyaj temizleme suyu. Bu sanırım sadece göz makyajı için değildi. Aynen, makyaj çıkarmak için. Ama makyaj çıkarmak için bana bu tarz şeyler biraz fazla yağlı gibi geliyor. O yüzden ben göz makyajım için kullanmıştım. İlk kullanmaya başladığımda gene Roaccutane'ın etkisi olduğunu düşünüyorum. Göz kapaklarımda çok yanma olmuştu. Ve sonrasında sizinle D M'den konuşmuştuk. Çünkü fiyat performans olarak gayet iyi, gayet başarılı bir ürün, kaliteli bir ürün daha doğrusu. Jele markası gerçekten çok iyi. Sizde mesela öyle bir durum olmadığını söylemiştiniz. O da muhtemelen benim hassasiyetimden kaynaklanıyor. Eğer sizde böyle bir durum olduysa mutlaka yorumlarda yazın. Ama daha sonra denediğimde yine minicik yanma oluyor. Ama çok böyle yani alev alev yanmıyorum. Roaccutane kullanırken gerçekten böyle inanılmaz yanıyordu gözlerim. Ama şu an bir tane daha var, onu da kullanıyorum. Gayet memnunum. Çok güzel çıkarıyor makyajı. Bu da kesinlikle alınabilir. Ama yine bunda da peeling'de olduğu gibi şunu söyleyeceğim. Hassasiyetiniz varsa ya da işte Roaccutane kullanıyorsanız, benim Roaccutane mesela en belirgin etkisi göz kapaklarımdaki o egzama durumuydu. Eğer böyle bir probleminiz varsa gerçekten bayağı yakacaktır. Ee, ona göre Alın. Onu düşünerek alın. Şimdi hemen farklı bir ürüne geçelim. Favorim olan bir ürün göstereceğim. Her bitenler videosunda muhtemelen artık göreceğiniz bir ürün. Bu ya üçüncü ya da dördüncüydü. Hemen yerine yenisini açtım. Öncesinde dedim ki farklı bir nemlendirici kullanayım. Hem de bahsetmiş olurum sizin için. Kullandım birkaç gün. Aslında gerçekten çok güzel bir nemlendiriciydi. Ondan da bahsedeceğim size. Ama gerçekten bir cream co değil. Yani bu nasıl bir nemlendirici bilmiyorum ama inanılmaz iyi bir yapısı var. İnanılmaz iyi hissettiriyor. Bilmiyorum hani kullanıp e, genelde herkes çok memnun ama kullanıp da beğenmeyen var mı bilmiyorum. Benim için e, nasıl diyeyim vazgeçemeyeceğim bir ürün oldu. Hani böyle sanki makyajımı çok daha güzel gösteriyormuş gibi geliyor. Cildimi güzel gösteriyormuş gibi geliyor. O yüzden o açtığım nemlendiriciyi bıraktım. E, tekrar buna geçtim. O nemlendirici biraz daha böyle bariyer e, onarıcı bir nemlendiriciydi. Dedim onu akşamları ya da hassasiyet hissettiğim zaman kullanayım. Bu da günlük nemlendiricim olsun. Kesinlikle ve kesinlikle indirimlerde artık böyle ikişer tane alıp e, yedekleyeceğim bir ürün oldu. Bir cream co ürünü daha göstereceğim size. Şunu şöyle birazdan göstereyim. Cream Co'yu göstereyim. Hyaluronik asitini de kullandım ben. Bunun içerisinde de işte peptit de vardı ayrıca. E, niasinamid de yine e, vardı. Çok beğendim. Yani Cream Co'nun e, kaç tane ürününü denedim. Çift aşamalı temizliği tek aşamaya indiren temizleme jelini denedim. Çok beğendim. Kesinlikle alınabilir. Hyaluronik asitini denedim. Çok beğendim. Güneş kremi bir tık yoğun geldi ama denizde vesaire kullandım. Gayet güzeldi. Renkli olanı gayet güzel. Hani fondöten yerine ben kullanmayacağımı söylemiştim ama denize giderken çok kurtarıcı bir ürün oluyor. Yani makyajla gidiyor gibi oluyorsunuz. Ee, onu da kesinlikle çok beğendim. Nemlendiricisini zaten bahsetmiştim. Hani birçok ürününü gerçekten çok sevdiğim bir marka oldu. Son zamanlardaki favori markam olabilir hakikaten. Şöyle bunu da göstereyim. İndirimdeyken kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Kullandığım en iyi hyaluronik asitlerden bir tanesi. Rimu ve Cream Co benim için favoridir hyaluronik asitte ve saçıma da uyguluyorum. Gerçekten inanılmaz iyi yani. Şöyle bunu da göstereceğim. Bunu da almaya devam ederim kesinlikle. Gelelim bir başka hyaluronik asite. Şimdi ben hyaluronik asit kullanımına e, Pio'nunkiyle başlamıştım. Bunu da beğendiğimi söylemiştim size. Cilt için uygun fiyatlı bir ürün olarak tabii ki tercih edebilirsiniz. Ben şu anda e, saçıma uyguluyorum. Kesinlikle alırım. Ya da hani cilt için belki farklı bir ürününüz vardır. Uygun fiyatlı bir ürünü saçıma kullanayım diyorsanız inanılmaz güzel yine etkisi. Kesinlikle bunu da alabilirsiniz. Hem cilt için hem saç için kullanılabilir. Hemen şöyle farklı bir ürüne geçelim. Garnier'in bu nem bombasını bitirdim. S P F otuz olanı. E, bunu makyajın üzerine çok kullanmadım sanırım ama e, denizde böyle yenileme ürünü olarak kullandım. Hem omuzlarıma hem yüzüme gayet iyi oldu. Yani ben açıkçası çok iyi bir koruyuculuk beklemiyordum ama yenileme ürünü olarak gerçekten iyi oldu. Ve sıktığınızda böyle gerçekten ferahlatıyor. O yüzden indirimde bulduğumda e, kesinlikle alabileceğim ürünlerden bir tanesi. Şöyle bakayım farklı Ne ürünlerim var? Ha, şöyle makyajlardan mı gidelim? Ay çok pardon. Bayağı bir şeyleri deviriyorum ben. Hayır. Gelelim ikinci kez bitirdiğim bu Revolution'ın göz serumuna. Ben bunu daha önce de kullanmıştım. Geçen sene de bitirmiştim. Göstermiştim size. E, bu sene de kullandım. İçerisinde yüzde beş kafein ve hyaluronik asit var. E, ben bunu ilk olarak göz altına bunu uyguluyorum. Daha sonra arkasından da bir göz kremi uyguluyorum. Normalde hani sadece bunu uyguladığınızda bir tık kuruttuğunu söyleyebilirim. Çünkü hyaluronik asitin hani olayı o ya. E, o nemi bir hapsetmeniz gerekiyor. E, o yüzden arkasından mutlaka bir ürün kullanarak gerçekten beğendiğim ürünlerden bir tanesi. Yani aydınlattığını ve bir canlı gösterdiğini düşünüyorum açıkçası. Bunu da severek kullandım. İkinci şişemi bitirdim. Bundan sonra Rimu açacağım. O sanırım C vitaminli bir göz kremiydi. Rimu'nunkini kullanacağım. Hemen farklı bir ürüne geçeceğim. Ay, güneş kremlerine geçsek mi, kozmetikten mi devam etsek? Kozmetikten devam edelim. Şöyle Essence'ın maskara bazını bitirdim. Yenisini aldım biliyorsunuz ve bu da vazgeçemeyeceğim ürünlerden bir tanesi oldu. Şöyle rimelimi göstereyim. Ya o kadar güzel duruyor ki ve hiçbir şekilde akma yapmıyor, işte dökülme yapmıyor. Ya hiçbir farkı yok normal rimelinizden. Benim çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Şöyle bir Sky High bitirdim. En sevdiğim rimel. Yani bunu kullandıktan sonra farklı bir rimel kullanamadığımı ve hiçbir rimeli beğenmediğimi fark ediyorum. O yüzden biraz üzülüyorum ama gerçekten en sevdiğim rimel. Şimdi kapı çalmıştı. Hemen baktım geldim. Devam ediyoruz. Şöyle bir tane Essence'ın bu I Love Extreme rimelinin bu sınırlı sayıda çıkan koleksiyon ürünü vardı. Bunu bitirdim. Sanırım bu aynı e, rimelin kıl fırça olanı mıydı? Sanki öyle bir durumu vardı. E, bu artık çok uzun zaman oldu ve dökülmeye başladı kullandığımda. O yüzden bununla da vedalaşıyorum. Gelelim bir başka ürüne. Pastel'in krem allığını bitirdim. kırk bir numarasını şöyle göstereceğim. Bayılarak kullandım. Elimde bir sürü allık vardı. Revolution'ın son allıkları da biliyorsunuz çok çok güzel. Onlar da vardı. Ama bu allığın yeri gerçekten bir başka. Hem çok uygun fiyatlı hem de yani fiyatından önce gerçekten çok kalıcı ve çok güzel duruyor cilt üzerinde. Normalde biraz böyle hani içerisinde simler var gibi, aydınlatıcı bir etkisi var gibi ama cilt üzerinde çok böyle parıl parıl değil. Hani böyle inanılmaz bir gözenek gösterme durumu vesaire olmuyor. Eğer benim gibi lekeleriniz varsa, gözenekleriniz varsa. Ben gerçekten aşırı beğenmiştim ve şey yani Pastel'in krem ürünlerinin, krem allıklarının, bu serisinin tüm ürünlerini çok severek kullanıyorum. Bunu da tekrar tekrar kesinlikle alırım. Bence çok güzel bir allık. Gelelim güneş kremlerine. Şimdi Moonlab'ın bu Green Tea'sini bitirdim. Şimdi Tone Up'ını kullanıyorum. Onu daha çok beğendim. Şu anda da cildimde Tone Up var. Ee, ilk olarak bunu kullanmıştım. Dedim ki favorim bu. Harika demiştim. Pembe olan kremi kullanırsam hani çok pembe durur. Beğenmem demiştim. Ama ona ayrı bayıldım. Kesinlikle pembe durmuyor. Cilt tonunu çok güzel eşitliyor. Hatta eğer Instagram'da görmediyseniz Moonlab'la birlikte altı kişiye güneş kremi hediye ediyoruz. Instagram'dan katılabilirsiniz. Reels'ın altında yorum Bırakırsanız katılmış olursunuz. Bir iki güne sanırım bitecek şeyimiz. Hani çekiliş değil ama hediyeleşmemiz bitecek. Unutmayın, girin bir bakın derim. Ben çok beğendim. Yani iki ürünü de aşırı beğendim. Koruyuculuklarını da çok iyi deneyimlediğimi düşünüyorum. Denizde de kullandım ve Roaccutane kullandığım için hani elbette ki dikkat etmem gerekiyor. Hiçbir şekilde kızarıklık bile olmadı yüzümde. Gerçekten çok severek kullandığım ve kullanacağım ürünlerden olacak. Şöyle bunu göstereyim. Gönül rahatlığıyla bu Green Tea'yi de alabilirsiniz. Tone Up'ı da alabilirsiniz. Fiyatları çok uygun. Cildin üzerinde gerçekten çok güzel duruyor. Makyajın altında çok güzel duruyor. Bunu böyle yağlı ciltler de tercih edebilir. Tone Up'ı da aslında yağlı ciltler de tercih edebilir. Hani illaki bir parlamanız olur ama incecik ve çok güzel böyle cilt emdiği için memnun kalabileceğinizi düşünüyorum. Sadece bir tık pudra gerekebilir. Onun dışında tüm cilt tipleri rahatlıkla kullanır. Ve gelelim yine favorilerimden, yazın favorilerinden bir tanesine. Normalde kesinlikle bu kadar çabuk bitecek bir ürün değil. Şöyle çok çok az kaldı. Bunu çıkarıp kullanmam gerekiyor. Ama size göstermek istedim. Ben bundan kesinlikle alacağım. Marka gönderisi olarak denemiştim. Şimdi indirimdeyken hemen bir tane alacağım. Çok fazla kullandım ben. Yani aşırı kullandım. Benim böyle e, ne kadar olmuştur bu, iki ay olmuş mudur bilmiyorum ama bu e, hani aralıkta bitirdiğime bakmayın. Kesinlikle çok daha uzun süre gider. Ben Roaccutane kullandığım için güneş kremini öyle böyle kullanmıyorum. Yani çok çok fazla kullanıyorum. O yüzden böyle çok kısa sürede bitirdim. Koruyuculuğu çok güzel. Makyaj üzerine çok güzel. Sadece e, şunu söyleyebilirim. Toz ürünlerinizi oynatıyor. Onu da yenilersiniz. Allığınızı, bronzerınızı, toz ürün kullanıyorsanız yenilersiniz. Kesinlikle çok çok güzel. Bakabilirsiniz. Tüm cilt tiplerine uygun. Yağlı ciltte tabii ki parlama yapar. Yağlı ciltte her şey parlama yapıyor. Pudrayla hiçbir sıkıntısı yok. Kesinlikle yani indirimdeyken ilk düşüneceğiniz stick kremlerden olabilir diye düşünüyorum. Çok çok başarılı. Şöyle her zamanki bir e, ürünümü göstereyim. Nivea'nın bu bronzluk, hafif bronzluk veren sıkılaştırıcı kreminden bitirdim. Şöyle bir pamuk atmışım. Çok daha fazlasını bitirdim ama küçüğünü koymuşum. Ee, bir bakayım. Dermokil'in şöyle bir ağız bakım suyunu bitirdim. Bundan çok memnun kaldım. Bu gerçekten çok güzeldi. Fiyatını bilmiyorum. Ben marka gönderisi olarak denedim. Ama bundan kesinlikle alırım. Alkolsüz ve tadı da gerçekten çok güzeldi. Yine şöyle bildiğiniz ürünlerden göstereceğim ama bitenlerde sanırım göstermemiştim. Bundan iki tane vardı ama yanıma almamışım sanırım. İki tane şu duş kremlerinden bitirdim. Tekrar aynısından almak istemiştim. Gidip bu sefer duş jeli almışım. Halbuki e, duş kremleri çok daha güzel Isana'nın. Ben bundan çok memnun kaldım. Bu Pearl olanından. iki tane bundan bitirdim. Devamında da yani sürekli almaya devam edeceğim ürünlerden oldu. En son ben otuz beş liraya aldım sanırım. Zam gelmişti ama güzel. Değer diye düşünüyorum. Yumuşacık yapıyor. Duştan sonra böyle kremlenmek istemiyorsanız direkt bu ürünlerden alabilirsiniz. Yine bir önceki e, videoda da olan ürünlerden göstereceğim size. Birer tane daha bitirdim. Şimdi elimde hiç kalmadı. Yedekli olarak gidip almam lazım. Çok acil almam lazım. Isana'nın bu epilasyon jeli ve köpüğünden birer tane bitirdim. Aralarında çok fazla fiyat farkı yok. on lira gibi bir fiyat farkı vardı. O da zaten hani birisi iki yüz mililitrelik, birisi de yüz elli mililitre. E, iki ürün de Aynı. İki ürünün performansı da aynı. Bu sadece sıktığınızda jel olarak geliyor. Sonradan köpük formuna dönüşüyor. Aynı forma dönüşüyor. Bu da zaten direkt köpük olarak çıkıyor. Jilet alerjiniz varsa, yanıyorsa bacaklarınız, kollarınız, canınız acıyorsa, sivilceli, sivilceleniyorsanız vesaire direkt bunlardan alıyorsunuz. Hiç böyle bir şeyiniz kalmıyor. Ve tabii ki iyi jiletler kullanıyorsunuz. Ama şunları kullanmayı sakın sakın ihmal etmeyin. Gerçekten cildi çok güzel yatıştırıyor. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi gelelim swissoderm şampuanlara ve saç kremlerine. Şöyle iki tane, hatta üç tane şampuan bitirdim. Bir tanesi içeride. Yenisini hemen sipariş edeceğim. Normalde kuru saçlar için olanını bitirdim. Yine tabii ki ondan sipariş edeceğim. Ben çok memnunum ve farklı şampuanlar kullandığımda artık memnun olamadığımı fark ettim. E, o yüzden ben Swissoderm'den devam ediyorum. Şöyle saçlarımı da göstereyim. Hyaluronik asitle birlikte gerçekten çok böyle beğendiğim, istediğim bir saç görünümüne kavuşmuş oldum. Eğer böyle bir kuruluk probleminiz varsa, daha canlı, daha parlak saç görünümünü seviyorsanız hem swissoderm şampuanı kullanabilirsiniz hem de herhangi bir hyaluronik asiti saç uçlarınıza sürmenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok etkisi var. Bir tane de şöyle saç kremi bitirmişim. Şöyle bir tane daha saç ürünü bitirdim. Bundan da kesinlikle Ee, tekrar tekrar alırım. Çok beğendim. Urban Care'in bu Bondplex serisinin e, sütünü, saç bakım sütünü bitirdim. Şu an fiyatı ne kadar bilmiyorum ama bugün gittiğimde e, bundan alırım. Ya da Elsev'in belki hyaluronik serumunu da alabilirim. Ama bu çok güzel. Bundan alırım diye düşünüyorum. Kokusu çok güzel. Saçı yumuşacık yapıyor. Diyelim ki mesela ben tam olarak ne için kullanıyorum biliyor musunuz? Mesela spora gittim, saçımı topladım. Saçımda bir toka izi oluyor. Hemen sıkıyorum. Hemen şöyle fön tutuyorum. Anında eski formuna kavuşturuyorsunuz saçınızı. O yüzden ben çok başarılı buldum. Saçı yağlandırmıyor, basık göstermiyor. Çok başarılı. Hemen bir tane her zamanki ürünlerimden göstereceğim. Isana'nın asetonsuz oje çıkarıcısı. Bir tane Garnier temizleme suyu bitirmişim. Tekrar bir tane Kol markasının tırnak sertleştiricisini bitirdim. Bundan tekrar aldım. Bundan çok memnun kaldım. Eğer ki tırnak kırılma probleminiz varsa, tırnaklarınız böyle soyuluyorsa mutlaka mutlaka şunu alın ve düzenli bir şekilde kullanın. Normalde ben Kalyon'u çok beğenirim. Benim için birinci sırada Kalyon'du. Ama çok uygun fiyatlı ve çok başarılı buldum. Düzenli bir şekilde iki kat tırnağınızın üzerine sürün. Daha sonra istediğiniz ojeyi sürün. Acayip toparlanacak tırnaklarınız, göreceksiniz. Ben çok beğendim. Diğer ürünlerini de e, söylemiştim size. Yavaş yavaş alıyorum yani aklıma geldikçe gördükçe alıyorum. Hepsinden çok memnun kaldım. Yalnız düzenli kullanın. elli lira gibi bir fiyatı vardı. Vallahi çok başarılı fiyatına göre. Ve bir tane Kalyon'un oje incelticisini bitirdim. Bu zaten olmazsa olmaz. Çünkü artık ojelerin ömrü böyle eskisi gibi değil. Eskiden çok daha fazla dayanıyordu. Şimdi hem sıcaktan hem de bence normal olarak yapılarında da bir sıkıntı var. Çok çabuk bozuluyor. O yüzden bu kesinlikle lazım oluyor.
Bunun da son aldığımda fiyatı kırk beş lira gibi bir şeydi. Uzun süre gidiyor ve ojelerinizi ilk günkü, ilk günkü gibi yapıyor. Künkü nedir? İlk günkü gibi yapıyor. Kesinlikle ona da bakabilirsiniz. Şöyle şunu yanıma almışım ama ben bunu bir önceki videoda gösterdim diye hatırlıyorum. Isana'nın şu termal suyunu, su spreyini bitirmiştim. Bundan bahsetmiş olabilirim ama tekrar bahsedeyim. Belki son fısını kullanmışımdır. E, bunun yerine Selenes aldım. Bu benim için böyle hiçbir ürün bulamazsam Rossmann'dan kolaylıkla alabileceğim uygun fiyatlı bir ürün açıkçası. Çok böyle aşırı beğendiğimi söyleyemeyeceğim ama kötü de değil. Hani alınabilir kesinlikle. Onun dışında Isana'nın üre yüzde beş üre losyonunu bitirdim. Ben bunlardan hem yüzde beşliğini hem de yüzde onluğunu geçen kış çok fazla stoklamıştım. yüzde onunu yanlışlıkla geçen sürme hatasını yaptım ve Allah'ım asla emilmiyor. Yani onu ancak böyle geceden E, yatmadan önce kullanacaksınız. Dümdüz yatacaksınız. Sabaha o şekilde kıyafetlerinizi falan giyeceksiniz. Ancak o şekilde kullanılır. Onun dışında gerçekten cilt emmiyor. yüzde beşliği ama harika. Gerçekten çok güzel. E, yalnız yine bunda da şunu söyleyeceğim. Ben Roaccutane kullanırken iyi gelir diye açıkçası vücut ürünü olarak bunu kullanmak istemiştim. Cayır cayır yandım. Niye bilmiyorum ama öyle olunca da kullanmak istememiştim. E, yine Roaccutane bittikten sonra devam ettim. Yine çok iyi geldi. O yüzden bunu almaya devam ederim ama Roaccutane döneminde mesela bana hiç iyi gelmeyen ürünlerden bir tanesiydi. Ve şöyle bir bakıyorum, sanırım ürünleri bitirdim. Son ürünümü göstereceğim. Bu Gratislerde satılan Life In markasının şöyle bir gül yağını bitirdim. Bunun aynısından tekrar aldım. Aslında bu markayı almak istemiyordum ama Trendyol'da ve diğer işte sitelerde baktığımda ben böyle yüzde yüz bir doğal gül yağı istiyorum. Şöyle şuralarıma uygulamayı falan ben çok seviyorum. Kokusu böyle frekans yükselticiymiş yani, inanırsanız tabii ki. Ben ona inanıyorum ve iyi geldiğini de düşünüyorum. Çok hoşuma gitti gerçekten sürekli gül yağını kullanmak. Ama tabii ki bu markanın öyle iyi olduğunu falan söylemiyorum. Yani ben de hani elimde bulunsun diye aldım. Böyle bir öneriniz olursa yüzde yüz böyle tam yüzde yüz gül yağı gidip ondan alacağım. Çünkü dediğim gibi sitelerden baktığımda hep böyle bir ekstra bir yağ vardı içerisinde. Çok da böyle güvenemedim. Çünkü e, fiyatı pahalı oluyor biliyorsunuz ki. Hani pahalı olması önemli değil ama gerçekten böyle güvenilir yüzde yüz gül yağı olsun istiyorum. Öneriniz varsa yorumlarda bekliyorum. Yine gördüğünüz gibi bir sürü ürün bitirdim, yorumladım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım güzel bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.